Merhaba, verimli günler. Benim adım Özcan. Kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Bir süredir yoktum. Bu süre içinde ne videolar kaydedebilirim, nasıl daha çok kendim olup kendimden bir şeyler sunup buna değer yükleyebilirim, bunu düşündüm. Ve bugün sizinle birazcık sohbet havasında 2018 yılında yazmaya başladığım neredeyse rehber niteliğinde ve üzerine düşünülmesi gereken belli başlı özlü sözleri, aforizmaları sizin için seçtim. Hem bunları sizinle paylaşacağım 15 tane olmak üzere. Hem de üstüne birazcık konuşacağız. Böylece yeni videolar için yeni bir başlangıç olacak bu. Şimdi videoya geçelim. Başlamadan önce bu videoyu beğenebilirsiniz. Destek olmak için kanala abone olabilirsiniz. Ya da yorum yapıp görüşlerinizi ve düşüncelerinizi doğrudan bana aktarabilirsiniz. Öte yandan kısaca bu video konusuna nasıl ulaştığımı anlatmak istiyorum. Yani düşünsel olarak gelişimimi anlatmak istiyorum kısaca. Kendimi rahat hissedebileceğim, kendimi açabileceğim ve insanların faydalanabileceği tarzda içerikler ürettiğime emin olabileceğim videolar çekmek istiyorum. Bu ne yazık ki video üretirken bazı tıkanmalara yol açıyor ki bir şeyler üretmenin sancısı zordur. Destek olarak kanalıma abone olmanıza minnettarım. Son zamanlarda abone sayım gittikçe artıyor. Bunun için çok teşekkür ediyorum. Lakin yaşadığım sancılara yardımcı olmak isterseniz yorumlarda ya da kanalım için özel açtığım Instagram sayfasında düşüncelerinizi ve önerilerinizi zevkle dikkate alırım ve bana yardımcı olmuş olursunuz açıkçası. Bunun için de ayrıca şimdiden teşekkür etmek istiyorum. Şimdi konumuza geçelim. 2018 yılında 2021 yılına geçerken yaptığım gibi yeni yıl hedefleri belirlemiştim kendime. Ve o hedeflerden biri de kendime neredeyse rehber olacak şekilde hoşuma giden, beğendiğim ve üzerine düşünülmesi gerektiğini düşündüğüm, düşüneceğim sözleri bir not defterine yazmaktı. Bu Dücane Cündioğlu'nun Motto isimli not defterine kaydetmekti. Ve bu defterde neredeyse 50'den fazla not var ve bu notlar şimdi 2021'den baktığımda işe yarar bilgiler içeriyor gibi güzel şeyler yazıyor. O yüzden bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Başlarken de bilmeyenler için olabilir. Aforizmanın ne demek olduğunu söylemek istiyorum. Fransızcadan dilimize geçmiş bir kelime ve özlü söz, özdeyiş, veciz sözler, kelamı kibar gibi anlamlara geliyor. Wiki sözlükte böyle yazıyor, TDK böyle diyor. Bence şiir gibi özlü sözler de pek çok düşünceyi, pek çok hayat birikimi ve deneyimi kısa cümleler halinde bize aktarmayı başarabilen güçlü ve bir bakıma sanatlı sözlerdir. Bu yüzden işimize yarayacağını düşünüyorum. Şimdi burada 15 tane söz var. Bunlardan seçtiğim bazıları var. Yeniden baktığım bazıları var. Bu arada söylemeliyim, 2018'de bunu yeni yıl hedefi olarak başladım ama devamını getiremedim. Bayağı bir devam etmiştim. Sonra 2019'da bir tane yazdım. 2020'de bir tane yazdım. Daha 2021'de henüz açma fırsatı bulamadım. Ya da aklıma gelmedi ya da erteleyip duruyorum. Ertelemek üstüne de bir video çekmiştim. Ona da bakabilirsiniz. İlk yazdığım aforizmayı okuyorum sizinle. 01.01.2018. Kimseden daha iyi olmadığınızı anlayacak kadar mütevazi, herkesten farklı olduğunuzu kavrayacak kadar bilgi olun.
İbn Rüşd. Evet, bu güzel bir başlangıç olduğunu düşünüyorum. Şimdi ikinci sözümü söyleyeyim. İkincisi de Fuzuli'den geliyor. Gönülsüz ilim dedikodudan ibarettir. Bunu lisede edebiyat ödevinde divan edebiyatı şairlerin sözlerini yazarken hazırlamam gereken bir ödevde ilk başa yazmıştım. Ve 2018 tarihlerinde bu sözü hatırladım. 2018 neredeyse 3 sene oluyor. 19, 20, 21. Evet. Her işimde ne için çalışıyorsam her zaman kendimi ortaya koymak ve severek yapmaya çalışıyorum. Çünkü keyif almadığımız, bir amatör heyecan duymadığımız, yani gönülden çalışmadığımız, gönül ortaya koymadığımız şeylerde başarılı olamıyoruz. Ve benim de hayatımda neredeyse bir rehber niteliğinde bu Fuzuli'nin sözü. Gönülsüz ilim dedikodudan ibarettir. Yani başkalarının sözlerini tekrar edip durmaktan ibarettir. O yüzden YouTube kanalımda olsun, ödevlerimde olsun, her gün yaptığım çalışmalarda, blogumda yazdığım yazılarda veya ne yapıyorsam yapayım öğreniyorken gönüllü olmaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten aksi takdirde çekilmez bir hale geliyor ve dedikodu yapmaktan bir farkı kalmıyor bence. Ocağın 3'ünde 2018'de yazdığım Alfred de Musset'in bir sözü. Lahana dikmek için bile birisini taklit etmek gerekir. Yani ezbere dayalı eğitim düzeninde sürekli ezber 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 derken doğru çalışmanın, yaşamanın bir yolunu arıyoruz. Belki de birazcık taklit etmekten geçiyor. Zaten ilk öğrendiğimiz şeylere büyüklerimizi, annemizi, babamızı taklit ederek öğreniriz. Ve bu belli başlı şeyler için de geçerli. Çoğu şey için geçerli. Bir lahana dikmek için bile taklit etmeyi öğrenmek gerekir, taklit etmek gerekir diyor Alfred de Musset. Bu benim sevdiğim bir söz. Şimdi 5. günden bir aforizma okuyorum. Friedrich Nietzsche. İçine koyacak bir şeyiniz varsa bir günün bin cebi vardır. Rehber niteliğinde bir söz. Aslında buradaki bütün sözler gibi. Neden? Çünkü bir gün içini doldurabildiğimiz kadar dolabilecek bin bir olanak sunuyor bize. Gün sonuna kadar elimizden gelen çabayı gösterip, gönlümüzü ortaya koyup bir şeyler öğrenebiliriz, bir şeyler yaşayabiliriz ve her günü değerlendirmeliyiz. Çünkü bir yerde öyle duymuştum. Zaman yoktur, an vardır. Tek anda yaşadığımız andır, şu andır. Belki anılar kalır aklımızda ama bize elimizde kalacak tek şey andır diye düşünüyorum ve aslında şimdi baktığımda bu sözler 3 senedir üstüne düşündüğüm sözler olduğunu fark ettim. Yeni sözler keşfettikçe de onların üstüne de düşünüyorum. Şimdi devam edelim. Hasan Basri Hazretlerinden geliyor bu söz. Muhtemelen bir yerde gördüm, hoşuma gitti ve yazdım. Bir kimsenin aleni olarak nefsini kötülemesi aslında kendini met etmesidir. Günlük hayatta çok karşıma çıkan bir durum bu. Kendim olarak yani bazen mütevazi olmak abartıya kaçabiliyor. Bazen kendimizi böyle ben Çok mütevazıyım, çok tevazu sahibiyim gibi şeylerle bunu bir marifet, bir özellik gibi aksettirdiğimiz zaman aslında bir bakımdan kendimizin yüceliğine değinmiş oluyoruz gibi düşünüyorum. Yani bence kendimiz hakkında pek fazla konuşmamalıyız ama kendimiz hakkında düşünmeliyiz. Yani kendimizi ben böyleyim, ben şöyleyim demektense olmalıyız diye düşünüyorum. Bu benim zihinsel gelişim sürecimde de kendime bir bakıma rehber edindiğim bir cümle oldu. Bu şekilde. Devam edelim. Aristoteles'in Nikomakos'a Etik adlı kitabında geçiyor bu bahsedeceğim aforizma ve Nikomakos Aristoteles'in oğlu, yani oğluna etik, ahlak felsefesi, nasihatler gibi düşünebilirsiniz. Şöyle yazıyor. Hepimizin sahip olabileceği en önemli ilişki kendimizle olan, kat edebileceğimiz en önemli yol ise kendimizi keşfettiğimiz olandır. Kendini tanımak için kendinle zaman geçirmeli, yalnız olmaktan korkmamalı, kendini tanımak tüm bilgeliklerin başlangıcıdır. Başka söze gerek var mı diye düşünüyorum. Gerçekten bu söz, zaten ben bu sözleri keşfettiğim gibi yazmıştım. 2018'den bugüne hala bu şekilde düşünüyorum. Hatta son yüklediğim video Andrei Tarkovski'nin kendinizle kalmayı sevin, kendinizle vakit geçirmeyi yalnızlık saymayacağınız şekilde yetiştirin isimli sözü üzerine 6 dakikalık bir video çekmiştim. Ve orada da aslında bu insanın kendisiyle olan ilişkisi ve kendisine olan ilişkisinin bilgeliği nasıl çerçevelediği anlatılıyor ve bu söz de öyle. En büyük gerçekleştireceğimiz yolculuk kendimize olan, kendimizi tanımamızla ilgili olan yolculuktur diye düşünüyorum. Hala öyle düşünüyorum. Ve son cümlesi de öyle. Kendini tanımak tüm bilgeliklerin başlangıcıdır. Neden böyle düşünüyoruz peki? Bu konu üzerine birazcık böyle bir inşa denemesi yapabiliriz. Yani bu fikir üstüne. İnsanın yeryüzünde bir amacı vardır ya. Hepimizin belli bir yaşam süresinde fark ettiğimiz, zamanla fark ettiğimiz şeyler vardır. Ve bu amacımızı keşfetmek belki de zaten hayatın başlı başına bir anlamını keşfetmek oluyor. Bazı şeyleri anlamlandırmak, anlamlamak, yani zaten kabul ettiklerimizin üstüne yeniden düşünmek ve onların gerçekliğini, arka planını ya da temelini sorgulamak, inandığımız şeyleri kendimizce bir temel oluşturmak, yani kendimiz bir şey başarmak belki de daha samimi ve doğru olandır. Kendimizin bir şeye ulaşması, ulaştırılmak değil ama ulaşmak. İşte bu ulaşma sürecine de hayatımız boyunca devam edeceğiz ve denemeye devam edeceğiz. Başka bir şey demiyorum yani. Çünkü her gün yeniden deniyoruz. Thoreau isimli bir filozoftan geliyor. Yaşamak için ayağa kalkmadıysan yazmak için oturmak ne kadar beyhude. Günlük yazdığımı biliyorsunuz. İlk çektiğim videolardan bir tanesi ve bunu da yazdığımda günlük tutmaya başlayalı 3 sene oluyordu ve gerçekten de öyle düşünmeye başladım. Lisede bir tane arkadaşım vardı. Şiir yazıyordu. Ben de yazmak istemiştim ama yazamıyordum. Hala yazamıyorum. Ve günlük yazmak olsun, bir şey kaleme almak olsun. Bence her şeyden önce kalkıp dışarıya çıkmak, hayatın içine atılmak, Mesela bir aşk şiiri yazılacaksa ilk önce aşık olmak diye düşünüyorum. Ya da ilk önce ayağa kalkıp yaşamak, daha sonra da oturup yazmak. Yani bir deneyim sahibi olmak, hayatın içinde olan dinamiklerden etkilenmek, etkilemek gibi şeyler diye düşünüyorum. Yani katılıyorum bu söze. İlk önce yaşamak gerektiğini düşünüyorum. Felsefe üstüne çektiğim videoda da aynısını demiştim zaten. İlk önce yaşamalıyız herhalde. Yazmaya başlamadan, düşünmeye başlamadan önce. Düşünürken de. Evet. Ben bu şekilde iyi görünüyor muyum acaba? Kendimi pek rahat hissedemedim ama düşüncelerinizi yorumda belirtirseniz bu benim için iyi olur. Şimdi bir sonraki alıntıya geçelim. El Mukaddime, yani İbn Haldun'un büyük eserine girişi, İnsan geleneklerinin, göreneklerinin ve alışkanlıklarının ürünüdür. Doğasının ve mizacının değil. Çok katıldığım bir söz. Fıtrat da var biliyorsunuz ama fıtratı zihnimde henüz konumlandıramadım, anlayamadım. Olabilir belki mizacı, yani doğuştan gelen belli başlı şeyler olabilir ama bu evrimsel süreçte, yani düşüncenin ve insanların evrimleşmesi, düşüncelerin evrimleşmesi olarak kullanıyorum. Bu süreçte belki doğduğu toprakların düşünce yapısının genlerle aktarılmasıyla gerçekleşebilen bir mizaç oluşabilir. Ama öte yandan bugün konuştuklarımız, giydiklerimiz, düşüncelerimizi mahalle, toplum ve gelenek, göreneklerimiz belirliyor. Biz her ne kadar marjinal olmaya çalışsak da biz böyle bir toplumda büyüyoruz. Afrika'daki bir kabilede de olsaydık ya da New York'taki bir iş adamının oğlu olsaydık yine çevremizin ve gördüklerimizin, gelene eklediklerimizin ürünü olacaktık. İnsan çevresinin ürünü. Burada mukaddimeye İbn Haldun'a katılıyorum. Yani katılmam birazcık küstahlık gibi gözüküyor. <laughs> Bilmiyorum. Bence güzel bir söz. 23. söz. İmam Gazali. Ey oğul! Fazla konuşma. Sonra bulunduğun toplulukta taşınması güç bir yük olursun. Seninle beraber oturana karşı Ali Cenap davran. Yanına oturmak isteyene güzel, nazik hareket et. Başkasının gözüne dikkatle bakıp durma. Fazla lügat parçalayıp yaldızlı söz söyleme. Çünkü bu sözlerin dış görünüşü belki güzel sayılabilir fakat gerçekte güzel değildir. Kendinden fazla söz etme. Yani son <laughs> söylediklerimin hepsini toplayan bir söz oldu bu aslında. Burada tabii fazla konuşma diye başlıyor ama ben de 2 saattir konuşuyorum burada. Ama buradaki demek istediğim belki de temin bahsettiğim şekilde kendinizin ulaşmadığı, güzel görünen ama anlamına kendinizin vakıf olamadığı, ulaşamadığınız diye belki bir kavram oluşturabilirim. Sözlere kullanmaktır belki de. Kendinden fazla söz etme. Yani ben de öyle düşünüyorum. Sıradaki söz. Samiha Ayverdi hanımefendiden geliyor bu söz. Sakin, mülayim ve hesaplı konuş. Ağır, kırıcı ve geri dönülmez sözden çekin. Vakarlı ve haysiyetli ol. Fakat alıngan olma.
Yani bu sözü duyar duymaz dedim ki ayakta alkışlıyorum. Haysiyet konusu üstüne gerçekten çok düşünüyorum. İnsanın bir haysiyeti vardır diye düşünüyorum. Öz saygınlığı, insanlığın bir değeri ve bir kıymeti vardır diyorum. Yani her zaman insanı hayvandan ayırmak üstüne düşünceler gelişmiştir ya, türetilmiştir ya. Belki ontolojik olarak, varlıksal olarak hayvandan ya da herhangi bir mahlukattan farkımız yok. Ama insanlığın haysiyeti ve değeri o kendine doğru olan yolculukta amacını, düşüncelerini, fikirlerini geliştirmesi, anlam ve değer katması. Bunlar insanlığı bir haysiyet katan, bir değer katan şeylerdir. Vakarlı olmak böyledir. İnsanlığın bir kıymeti ve değeri vardır diye düşünüyorum. Aynı düşünmüyor olabiliriz. Ama buradaki dediği gibi sakin, mülayim ve hesaplı konuşmak, ağır kırıcı ve geri dönülmez sözler söylememek gibi şeyler hayatımıza şiar edinmemiz gereken, uygulamamız gereken önemli şeyler olduğunu düşünüyorum. Bu videoda bayağı uzun oldu. O yüzden 15 değil 10 söz paylaşmış olayım. Bonusta bir tane söylemek istiyordum. Bonusu da söyleyeyim, içimde kalmasın. Lord Byron'un bir sözü. If I don't write to empty my mind, I go mad. Bunun Türkçesi yoktu, İngilizcesini yazdım. Kabaca çevireyim. Eğer zihnimi boşaltmak için yazmazsam kafayı yerim. <laughs> Yani ben de herhalde bu yüzden günlük tutuyorum, bu yüzden çalışmalarımı yapıyorum, bu yüzden video çekiyorum. Belki kafayı yiyemem ama insanlığın en temel dürtüsü, olayı paylaşmak. Bu yüzden buradayız. Ve bu hayatta da doğru yolu bulmak için her gün yeni baştan deniyoruz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olabilirsiniz. Bu videoyu beğenebilirsiniz. En başta dediğim gibi Instagram hesabımdan veya yorumlarda yeni içerikler üretmemde yardımcı olabilecek görüş, öneri, düşünce, şikayet <laughs> varsa paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yeniden görüşünceye dek sağlıklı kalın, verimli olun.